Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber TikTok'un en korkunç ama en korkunç efektlerini deneyeceğiz. Bakalım siz hangisini beğeneceksiniz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. Çünkü gerçekten de çok korkunç olduğunu söylüyorlar. Bakalım gerçekten korkunç mu? Bu arada arkadaşlar hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de videoyu like atarsanız çok çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Sizler çok iyi kalpli insanlarsınız. O yüzden arkadaşlar bana abone olacağınızı düşünüyorum. Beni mutlu etmek istersiniz diye düşünüyorum. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ilk efeğimize geçiyoruz. Bakalım nasıl bir korkunç. Arkadaşlar çok değişik oldu bu ya. Bir dakika, gözüme ne yaptı öyle? Değişik bir makyaj yaptım ve arkadaşlar böyle çok kötü bir renkte gerçekten. Sanki yüzümde yara çıkmış gibi bir renk verdi. Ee, diğerine bakalım. Abi bu ne? Bir şey diyeceğim, bu hiç korkunç değil ki. Çok tatlı olmadı mı? Bayağı tatlı buldum ben bunu. Ayrıca kafamı oynattıkça şu sallanıyor. Çok güzel oldu bence. Üçüncüsünü deneyelim. Ben bunu çok tatlı buldum. Yani hiç korkunç değil ama aralarında korkunç olanlar var arkadaşlar. Gerçekten korkunç. Ama bunlar şu anda çok tatlı. Yukarıdan galiba şekerler dökülüyor. Böyle ağzımı açsam ağzıma girer mi? <laughs> Çok tatlı. Bakalım şu nasıl bir şeymiş. Bu ne? Abi bu ne? Ne iğrenç bir şey ya. Ellerini göster. E, gösterdim elimi. Diğer elimi göstermem canım benim. Aa, arkadaşlar çok aşırı çirkin bir şey bence bu. Arkadaşlar şimdi diğerini deniyoruz. Bir kurt bu. Yani yavaş yavaş kurta dönüş. Allah'ım bu ne? Aa, merhaba dostum. Seni yememi ister misin? <laughs> Böyle bir şey oldu. Şimdi bakalım. Arkadaşlar kafamı öne doğru eğmem gerekiyormuş bunda, diğerinde. Bakalım bu efekt nasılmış? E, ay bismillahirrahmanirrahim. Kendimi gördüm, bu ne dedim ya? Sen nasıl bir şeysin be? Arkadaşlar çok iğrenç. Ağzım niye sürekli açılıp açılıp hızlıca kapanıyor? Neyse ben bundan gerçekten korktum arkadaşlar. Bu arada bu gerçekten korkutucu. Neyse Allah'tan ki böyle değilim. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Bu da... Bu ne ya? Aa, korkunç bir şeye benziyor. Anam benmişim. Arkadaşlar benmişim ya. Hiç de korkunç değilmiş. Gerçekten çok tatlı oldum bence. Şimdi bakalım bunda kimden kaçıyoruz? Canım kimden kaçıyorum ben? Arkamda ne var lan? O ne ya? Aa, bir gölgeden kaçıyorum. Arkadaşlar kendi gölgem olmasın. Kendi gölgemden kaçmaya mı çalışıyorum acaba? Yürü git. Bu güzelmiş arkadaşlar. Ben bu efekti beğendim. Bence komikmiş ama korkunç değil. Şimdi korkunç bulduklarımdan bir tanesine geçiyoruz arkadaşlar. O da bu. Yani bence aşırı korkunç bu arada.
Ay bu ne ya? Alttan böyle sanki ışık tutarsın ya kendine. Gerçekten çok korkunç. Yani şöyle bir şey görsem karanlıkta korkar kaçarım. Direkt kaçarım bu arada. Aa! Elime bak. Arkadaşlar bu çok tatlı. Ay elime, elim çok güzel oldu. Merhaba. Hey. <laughs> Arkadaşlar size Kore kalbi. Çok güzel, bakın şurada da kalp var. Çok tatlı oldu bence. Bunu sevdim ben. Ama dediğim gibi hala korkunç değil. Bu ne? Melek oldum. Bu ne abi, meleğim işte. Korkunç değil ki bu. Çok saçma. Neyse devam ediyoruz. Bu neymiş? Lan ne oluyor? Ay arkadaşlar bunu ben yapmadım. Ah, ah bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gözlerimi ben o tarafa bu tarafa çevirmiyorum. Bakın kendisi oluyor. Ay tövbe estağfurullah. Yürü git. Tövbe tüh sana Allah cezanı vermesin. Ödüm koptu be. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da bu şekilde böyle dondurabiliyormuşuz ekranı. Ama bence hiç gerek yok çünkü çok saçma bir şey. Ama korkunç da olmuş aynı zamanda. Bakalım şu nasıl bir şeymiş. Aa, ben şu an U F O'dayım. Hello canım. Canım hello. Arkadaşlar bu bence yani çok da bir şey değil ya. Çok da beğenmedim. Şuna bakayım. Aa, bu korkunç. Bu korkunç, ağzımdan ışık çıkıyor. Biri beynime ışık vermiş gibi. Ay bu gerçekten de korkunç oldu şu anda. Ama şeyleri merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada böyle komik şeyler var ya, komik şeyleri merak ediyorum. Acaba onlar nasıl olur diye. Şimdi bakalım yeni olarak ne varmış. Bu ne? Ay bu ne ya? Ay bu ne, tövbe estağfurullah. Abone olmadığınız için çok ağlıyorum. <laughs> Gibi bir şey. Ondan sonra bakıyorum şöyle, bu neymiş? Komik şeyleri seçiyorum arkadaşlar bu arada. Sadece komik olanları seçiyorum. P U B G'deki tavayla sanki suratıma bir çakılmış gibi gözüküyor gerçekten. Biraz mal gibi oldum yani. Arkadaşlar şimdi diyorum ki birazcık oyun oynayalım. Minecraft'ın oyunları var biliyorsunuz ki TikTok'ta. Ondan sonra bayağı da meşhur oldu bu oyunlar. O yüzden diyorum ki birazcık bunlardan oynayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş görelim. Arkadaşlar şimdi Minecraft'ın kuzusunu ne yapacağız? Tabii ki yemeyeceğiz. O yüzden yememek için e, karşıdan karşıya geçirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki kuzunun e, karşıdan karşıya geçmesi için bizim blokları iyi yerleştirmemiz lazım. Şimdi blokları yerleştirip yerleştiremediğimin yeteneğine bakacağız. Bakalım yeteneğim var mıymış yok muymuş? Bakıyoruz. Hadi bakalım. Durdurdum. Şimdi bir daha. Aha abi o neydi ya? Yani gözüm kör olsaydı harbiden daha iyi yapardım arkadaşlar. Bu arada hiç güzel durduramıyorum. Bu ne? Kuzu nasıl karşıdan karşıya geçemez çalışması.
Ya düzgünce tutsana şunun kızım. Hadi. Evet. Oha. Oha, buradan da geçemez bu kuzu. Geçemez, geçemez. Kuzu şişko. Biraz zayıflatsaydık kuzuyu geçerdi. Tamam. Tekrar deniyoruz. Aslında sussam yaparım. Susayım mı? Bir kere sussam yapacağım gibi. Uf, arkadaşlar susunca da yapamıyormuşum. <laughs> Ben körüm galiba. Ah, arkadaşlar şu an olması lazım. Şu an olması lazım. Girsene şuradan kuzu. Şu aracık, tefecik, içi dolu turşucuk. Şuradan girsene be kuzu be. Ne biçim de bir kuzusun be. Of, iyi ki benim kuzum değilsin ha. Nasıl da bir gıcık bir kuzu bu ya. Azıcık eğil. Kafanı azıcık eğ, geçersin oradan. Arkadaşlar yine geçemeyecek kesin. Kesin ve net yani. Ben burada kriz geçiriyorum. Bunu ilk yaptığımda hızlı yapmıştım. Şimdi niye olmuyor? Arkadaşlar şu an oldu oldu. Şu an oldu işte bu be. Gerçekten susunca yapabiliyormuşum. Full odaklanırsam yapabiliyormuşum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde geçtik çok şükür. Şimdi ikinci Minecraft oyunumuz var. Bakalım onu yapabilecek miyim? Ya birincisini çok iyi yapmışım gibi ikincisini de yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burada e, düzgün bir şekilde durduruyor olmam lazım. Bakalım durdurabilecek miyim? İlk olarak şu altı durdurursam üstü de durduracağım. Hah. Abi geçemedi ya. Bu zaten gıcık bir kuzu biliyorsunuz. Bu kuzuda bir problem var yani. Bende değil problem. Kuzuda bir problem var, tamam mı? Ya ooo, buradan geçemez bu kuzu. Bu kuzunun hali kötü yani. Kuzu hayata küsmüş. Yemin ederim hayata küsmüş bu kuzu ya. Az daha geçiyordu ha. Geçiyordu yani. Durdurduk. Hadi yukarıyı da durdurdum. Of ya arkadaşlar var ya, küçücük bir yer var. Küçücük. Minnacık bir yerden geçemiyor bu kuzu ya. Ay ben delireceğim birazdan. Minecraft'ta bu kuzuyu ne yapın biliyor musunuz? Minecraft'ta bu kuzuyu tutun öpün arkadaşlar. Bak kuzu. Şimdi geçemezsen seni zombilere vereceğim valla. Şimdi geçemezsen seni harbi zombilere veririm. Oha geçti arkadaşlar. Zombilere vereceğim dedim diye geçmiş olabilir. Korkudan geçti hayvan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu videodan bir tane daha çekmiştim. Şimdi ikincisini çektim. Ee, üçüncüsü de gelebilir arkadaşlar. Siz çok beğenmiştiniz çünkü. Tekrardan beğendiyseniz üçüncüsünü de çekebilirim. Sizleri çok seviyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Kocaman. Hoşçakalın. Bay bay.